Kibirlenmek için verdin. Melekler vallahi doğru söylüyorsun Allah'ım diyor. Arkadaşlar, üzerimize almamız lazım. Üzerimize. Şimdi diyor git diyor. Kim için verdiysen o parayı, o malı mülkü, işte onlar seni bekliyor. Nerede mi? Cehennemde. Cehennem, cehennem. Yani bir ateş ya, ateşe dayanamıyoruz. Yemek yapıyor annelerimiz sağ olsunlar. Dayanan bütün gün o acıyla dayanıyor. Ufacık bir ateş. Cehennem. Bir de bu sonsuzluktan bahsediyoruz. Ebedi bir cehennem. Şimdi güzel insanlar. Üç kuldan bahsettim. Allah'a inanmayanlar zaten bir tarafta. Hani kendini Müslüman sananlar, kendini Allah yolunda olduğunu sananlar, ihlaslı bir şekilde yapmaz ise, Allah rızası için yapmaz ise boştur, boş. Çok güzel bir örnek var bununla ilgili. Çiçekler bilir, hepimiz bilir çiçekler. Bir doğal çiçekler vardır, Allah vergisi doğal topraktan yetişir. Bir de yapma çiçekler vardır. Çok güzel görünür o yapma çiçekler, öyle değil mi? Normal.